Büyüklüğüm yok. Sonra pişman olunca ben niye evleneyim? Sonra pişman olacağım, ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? Ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim?
Ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim?
Sana görüyor musun? Bütün telefon numaralarım bende.
Ne?
Sana görüyor musun? Bütün telefon numaralarım bende. İsteyene basarım ararım.
Yağmurun damlasıyım, bekarın aylasıyım, yağmurun damlasıyım, keyfimin kayasıyım, ben niye evleneyim? Keyfimin kayasıyım, ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim?
Ahire kuyruğum yok, evime büyüklüğüm yok. Ahire kuyruğum yok, evime büyüklüğüm yok. Sonra pişman olacağım, ben niye evleneyim?
Sonra pişman olacağım, ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim?
Ben
Ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? Ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? İdare ne dur bilmem bir gidum ilgimem. İdare ne dur bilmem bir gidum ilgimem. Kimseye hesap vermem, ben niye evleneyim? Kimseye hesap vermem, ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? Ahire kuyruk yok, evime büyük yok. Ahire kuyruk yok, evime büyük yok. Sonra pişman olacağım, ben niye evleneyim? Sonra pişman olacağım, ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim?
Ben
niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? Ben niye evleneyim? Da ben niye evleneyim? Şükür olsun derdim yok ama can yoldaşım yok. Şükür olsun derdim.
Aa, ne oldu? En güzel yineydi.
Şarj bitti, şarj.
Aşkım.
Şarj bitti.
Diyor ki orada ben gene evleneyim diyordu.
Aşkım şarjım bitti.
Şaka yapıyorum.
Evet.
Kandıramazsın beni. Durduramazsın beni. Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Ya Serhan ya. Niye böyle yapıyorsun?
Kimden ötürü?
Ben ne güzel evlenecektim seninle. Evlenmeme izin vermedin ya.
Bekarlığın son.